Evet arkadaşlar, bugün sponsorumuz olan çok güzel bir su tabancasını tanıtacağız. Evet, kafamı şu an ateş etti. Arkadaş bakın gözüküyor.
Evet, kafasında nerf var arkadaşlar.
<laughs> Canlar var.
Kafasında nerf var.
<laughs>
Oğlum çöpte küçük bir şey geliyor bebek.
Abi bu ne?
Işık yok.
Aa, yaratık. Anne.
elli yedi kaldı ama dikenledi.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşımız bu. Arkadaşlar şu anda Ömer arkadaşımızın arkasından bir canavar gidiyor.
Gel gel canavar gel.
Oy sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Hani
Şerefsiz canavar. Arkadaşlar Ömer arkadaşımızın arkasından bir canavar gidiyor.
evet.
Bir toslamasına izin versene. Arkadaşlar. Oy!
Oo.
Bana da vurdu arkadaşlar. Ömer arkadaşımıza da vurdu. Aa, şerefsiz canavar var arkadaşlar burada.
Lan ışık tutuyorum, gitsene. Lan gitsene oğlum, ışık tutuyorum.
<laughs> Arkadaşlar burada bir kafatası var.
Evet. Lan bu ne?
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Bir şey geliyor. Arkadaşlar ya bu da var ya. Bu ne? Yedim. Ağzına yedim.
Arkadaşlar Fiko aşağı düşüp öldü. Ee? Evet arkadaşlar, kurtuldum bir şekilde.
Ee, evet arkadaşlar.
Gram canım vardı. Ona rağmen kurtuldum. Ee, Fiko öldü işte.
Kanka bir dakika bir dakika, sen beni çek karşıdan. Dur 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 dur. Sen. Başla dur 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 dur.
Oo Fiko, oo kamera kırılıyor.